Hoş geldiniz sevgili yaylar. Yepyeni bir yıla birlikte geçiş yapıyoruz. iki bin on dokuz yılından beri e, hararetli bir zamanınız var. Ama iki bin yirmi yılı hepimize negatif geldi belli, belli olduğu gibi. iki bin yirmi yılı özellikle sizi parasal hususta, kazançlar hususunda çok zorladı diye düşünüyorum. Özellikle güvendiğiniz alanlar, bu alanların değişebilme durumuyla karşılaştığınız bir yıl oldu. Kendinizi eğitime vermiş olabilirsiniz, sertifikalar geliştirmiş olabilirsiniz. Hani bu alanda içsel anlamda nelerde kazançlar elde edebileceğinizi, farkındalıklar geliştirebileceğiniz bir alan olabilir. Yetenekleriniz hususunda zorlandınız aslında, kendinizden yetenek çıkartmaya çalıştınız. iki bin yirmi yılı boyunca bu yetenekleri kullanamadığınız, geliştiremediğiniz, bunları acaba ben nasıl paraya çevireceğim, nasıl kazançlar elde etmek için uğraşacağım dediğiniz bir yıl oldu diye düşünüyorum. Yani yay enerjisinde o kadar e, tıkanıklıklar vardı ki iki bin yirmi yılında. E, fakat iki bin yirmi yılının Mayıs ayından sonra zaten kadersel bir etki yaşamaya başladınız. Şimdi iki bin yirmi bir yılında da bu devam edecek. Ama ondan sonra e, bu e, ay düğümleri artık sizin burcunuzdan çıkacak. Fakat bu yıl gerçekten hani sizin hayatınızda da değişim dönüşüm yılları. E, iki bin yirmi belki bunu çok fazla başlatmadı ama iki bin yirmi bir yılında bunu daha fazla hissedeceksiniz. Ee, özellikle şöyle bir düşünün, yani iki bin on iki bin on bir yıllarını, iki bin üç yıllarını, iki bin iki iki bin üç yıllarını neler oldu, başınıza neler geldi? Yani bu alanlarda yine böyle bu şekilde kadersel değişimler yaşayabilirsiniz. Kadersel değişimden kastımız hani müdahale edemediğimiz alanlardan gelen, aparkattan gelen bir yumruk gibi, yani e, hiç tahmin etmeden bir çocuk sahibi olmak gibi, hiç tahmin etmeden bir işten çıkartılma gibi, hiç tahmin etmeden bir şeylerin e, kapanışı, yeni bir şeylerin başlangıcı gibi etkilerle karşılaşacağınız bir zaman. E, tabii bu zaman e, yine e, hareketlendiğiniz, e, bir şeyleri yapmak için kendi hamurunuzu yoğurduğunuz bir zamandı. E, bu yıl ise artık bu hamurla ilgili destekler alacağınız bir yıl geliyor. Yani artık çevrenizden, arkadaşlarınızdan, sosyal ilişkilerden, kardeşlerinizden, yakın çevrenizden, komşuluk ilişkilerinizden dahi destekler alacağınız bir zaman. Yazarlık, çizerlik kabiliyetlerinizin, yeteneklerinizin başlayabileceği bir yıl olabilir. Yani bir anda bir kitap yazmak, bir şiir akıtmak, bunlar olabilir. Zihninizi o kadar net kullanacaksınız ki bu zihinsel kapasitenin artımı iki bin yirmi bir yılında sizi çok fazla ön plana çıkartacak. Evet hipnozcum, gel ama ben şimdi bir çekim yapıyorum aşkım. Evet, hoppacık. Evet.
Evet, alamıyoruz. Çekim yapamıyoruz şu anda. Hipnozcum sen şöyle, heh, şöyle şöyle dur. Aferin. Orada dur şimdi, ben bir çekim yapsın abi. Ondan sonra <laughs> seninle ilgilenecek. E, yayda geldi bakın, o kadar bekledi bekledi, diğer burçlarda gelmedi, yay burcunda size kısmet oldu. Demek ki o da diyor ki hani enerjim geliyor, enerjimi kullanacaksınız diyor. Yani o kedigillerin enerjisi, artık o cesaret tohumları, artık destek enerjisi, e, bunları kendi hayatınızda ortaya çıkartacaksınız. Çünkü ateş demektir biliyorsunuz. Siz de ateş elementine sahip bir burçsunuz. E, o kedinin, o kedi enerjisini, ateş enerjisini iyi hissedeceğiniz bir yıl. Beşe çalışıyor zaten. İlk girişte de söylemiştim. Yani organizasyonlar, sanatsal kabiliyetler, yetenekleriniz, bu konuda destek göremediğiniz alanlardan artık destekler bulmaya başlayacaksınız. Fakat e, sınırsız düşünmeniz lazım kendinizi. Yani e, ben parayı sadece buralardan mı kazanacağım? Ben sadece buralardan mı bir şeyler e, iletişime geçeceğim? E, hep böyle hani ben e, yani ev sahibi olamam, e, bir milli piyango ya da bir şey çıkması lazım anca e, ben bir yere sahip olabilirim gibi düşüncelerinizi geri planda bırakmanız lazım. Çünkü bir şey olur ve bir anda gelir. Yani illaki milli piyango olmak zorunda değil bu. Sizin kapasiteyi farklı alanlarda, yani geniş perspektifte düşünüp durmanız gerekiyor. O zaman e, hani ben şu ihtimali de değerlendirebilirim. Evet, ben e, ömrüm boyunca bu konular üzerinde çalıştım. Bunlardan para kazandım ve bunlarla ilgili e, yeteneklerim var. E, onun için ben bu alanlardan bekliyorum dediğiniz alanlar bir anda hop başka bir alana dönüşebilir. Onun için bütün ihtimallere açık olmanız gereken bir iki bin yirmi bir yılı sizi bekliyor bu alanda. E, yine ihtimallerle ilgili e, ilk girişte anlattığım şeyleri lütfen izleyin, dinleyin. Onlara da bakacağız. Ama şöyle bir ay ay gidelim. iki bin yirmi bir yılındaki bu ayları nasıl değerlendiriyoruz? Neler var, neler yok? Aşk, ilişkiler, sevgi, sağlık, sadakat, bağlılık, bunların hepsine bir bakalım istiyorum. Tabii en başta söylediğim bir sembol çalışmamız var. Bu sembol çalışmasını da üçüncü evinizde e, yaratmanız gerekiyor. Üçüncü ev sizin için e, evinizin çevresi demektir. Mesela bahçeniz falan, e, komşularınız demektir. Komşularınıza mesela Jüpiter, Satürn'ü gösteren bir sembolü alıp hediye edebilirsiniz. Kuzenlerinize, kardeşlerinize ya da böyle kitaplıklarınız, kütüphaneniz, böyle bilginin aktığı evinizin bir köşesinde kullanabileceğiniz bir sembol çalıştırabilirsiniz. Kendi sembolünüzü yaratacaksınız dedim. Ama kitabımda yine var. Hani buralarda mesela Satürn üçüncü ev sembolünü oku-, okuyabilirsiniz. Mesela demişim ki, özellikle demişim kitaplığınızda bir dağ resmi ya da bir kaya parçaları kullanmak iyi gelebilir. Kardeşlerinizle ortak çektirdiğiniz bir fotoğraf e, yanında yine aynı figürleri kullanmak iyi gelebilir demişim. Bu Satürn. Bir de yanına Jüpiter sembolü ekleyeceğiz. Jüpiter'i de üçüncü evinizden yaşayacaksınız çünkü. Jüpiter üçüncü evle ilgili e, ne demiş yazarımız? Hemen bakalım. Demiş ki mesela kardeşlerinizle ve yakın çevrenizle aynı fotoğraf çerçevesinde bulunan geniş bir aile fotoğrafı kullanmak.
Mesela işte sevdikleriniz, kardeş gibi yakın gördüğünüz insanlarla toplu bir fotoğrafınızı bir kitaplığınızda bulundurup onun yanında bir çam kozalağı koymak, bir kaya parçaları kullanmak ya da dağ resimlerine böyle bir illüstratör, illüstrasyon bir çalışma yaparak onları yerleştirmek ya da tuval tablo ya da hedefleriniz, hedeflediğiniz programla hani ev sahibi mi olmak istiyorsunuz? Taş bir ev mesela, böyle bir köy bir şey. E, onun mesela bir yağlı tablosunu yaptırıp onu böyle e, kitaplıklarınızın üstünde koymak mesela. Kendi sembolünüzü yaratın, size en iyisi ne geliyorsa gibi. Ama buradaki sembollerle ilgili de e, neleri çalıştırmanız gerektiğini hem girişte anlattım hem de burada bakın ufak tiyolarla size veriyorum. Şimdi Ocak ayı boyunca özellikle yedi Ocak itibariyle e, aşk ilişkilerinde e, değişimler söz konusu olacak e, ve kendi hayatınızda sağlık konusuna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. E, sağlık, çalışma ortamı hanesi, Ocak ayı biraz sizi bu alanda sıkıntıya boğabilir. Şubat ayında da bu var. Sağlık konusuna dikkat edeceğiz. Nisan'a kadar aşk konularını erteleyeceğiz. Nisan'da aşk geliyor. <laughs> Aşk varsa yeni bir bağlılık, tutku, güzellik geliyor. E, hobilerinizle, ilgi alanlarınızla bir şeyleri paylaşabilirsiniz. Çocuk bekleyen yaylar varsa çocuk sahibi olabilirler. E, çocuklarla daha fazla ilgilendiğiniz, yani Nisan ayı çok daha köpüklü, güzel bir zaman getirecek. Ama e, Nisan ayına kadar bilhassa Ocak ve Şubat aylarında e, dikkatli olmanız gereken alan e, çalışma ortamı haneniz, sosyal sorumluluklarınız, e, çalıştırdığınız insanlar, e, efendime söyleyeyim, e, sağlığınız, evcil hayvan sahibi olmak, e, biraz daha disipline olmak zorunda kalacaksınız kendi hayatınızda. Ee, ilk girişte, yani ilk üç ayda kendinizi böyle hep e, bir şeylerin içerisindeki sorumlulukları alırken bulabilirsiniz. Ee, uzun zamandır attığınız adımların artık dönüşlerini alabilirsiniz. Çünkü altı ay boyunca Mars sizin e, beşinci evinizdeydi. Artık altıncı eve sıçrayacak yedi Ocak itibariyle. Yani burada artık e, çalışma ortamı hanesiyle ilgili değişimleri beklediniz beklediniz bir türlü olmadı. Patadanak e, Ocak ayı boyunca çıkabilir. Şubat'ta da aynı kareleri alacağımız için bu alanda da ön plana çıkacaksınız. E, Kendinizi hani bir nebze e, hayatta maddi olanaklarınızı, maddi imkanlarınızı ön plana çıkartırken bulacaksınız. Önemli olacak. Mart ayı ise ortak kazançlar, ortak ilişkiler, evliyseniz, değilseniz evlilik durumları ön plana çıkabilir. Evliyseniz evliliğinizle ilgili e, hararetli bir Mart ayı geçirebilirsiniz. Yani kendinize vakit ayıramayacağınız, başkalarının ihtiyaçları ve başkalarının e, durumlarıyla ilgileneceğiniz bir zaman olabilir. Çok yakın bir dostunuz vardır, o iş, iş bulmuştur ya da işten çıkarılmıştır, onunla ilgilenirsiniz Mart ayında. E, eşinizin işiyle, ailesiyle ilgilenebilirsiniz. Kendi hayatınız dışında, yani e, karşınızda size bir şeyleri öğretecek insanlarla uğraş vereceğiniz bir Mart ayı bekliyor. Dediğim gibi ilk üç ay biraz böyle nane molla gibi ama Nisan ayından sonra kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Nisan'dan sonra Mayıs ayı daha iyi olacak. Çünkü sizin e, tam burcunuzda bir ay tutulması yaşayacağız. Bilhassa yirmi altı Mayıs'ta beş derece yay burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. E, dış görünüşünüz, imajınız, sağlığınız, kendi motivasyon alanlarınız, öncelikleriniz, e, bunlarda köklü bir değişim yaratacak Mayıs ayı ve bu Mayıs'ı yine Aralık ayı da takip edecek. Yani Mayıs ayında bir değişim var. Nisan ayında sizi mutlu eden bir süreç var. Mayıs ayında bir değişim var önünüzde ve Mayıs'ı takip eden Aralık ayında da o değişimin meyvelerini yiyeceğiniz bir zaman döngüsü var. iki bin yirmi bir yılının bu ayları sizin için destek ayları ve değişim, böyle kadersel değişim ve dönüşüm ayları diyebiliyoruz. Mart ayı da deminki söylediğimde biraz nanem oldu ama yine de iyi geçebilecek bir süreç. Buralarda aşk ilişkilerine çok dikkat. Mayıs'tan Aralık'a kadar. E, aşkınız, işiniz, e, ilişkiniz, hayatınız, bunlar bir anda değişebilirler. Bir anda farklı alanlara doğru yön alabilirsiniz. Bunlarla ilgili önemli bir zaman gelecek. Haziran ayı e, daha cafcaflı. Çünkü Haziran ayında e, bu sefer de sizin istediğiniz alanlar karşı tarafın istediği alanlara dönüşmeye başlıyor. Yani uzun zamandır tatile çıkamıyorsunuzdur, bir ilişkinizi yürütemiyorsunuzdur, beklediğiniz hep bir şeyler vardır. Bu beklentilerin karşılanabildiği durumla karşılaşacaksınız. Yani e, karşı tarafın değişmesi, hani bir Mart bir de Haziran gibi düşünün. İlişkiler anlamında çok fazla hararetli bir zaman bekliyor sizi diyeceğim. Temmuz ayı daha çok kendi içinize dönmeniz gereken bir alan. Özellikle parasal alanda, maddi alanda zıtlıklar yaşayabileceğiniz bir alan. Yani maddi anlamdaki kredileriniz, borçlarınız, harçlarınız, ödenekler, uzun vadeli bir yatırım sürecine girmeler, böyle destek beklediğiniz alanlar ya da yatırımla ilgili süreçlerinizi Temmuz'a ertelemeye çalışın derim. Temmuz herkesin eğlendiği, dans ettiği, efendime söyleyeyim işte tatile çıktığı bir ay iken sizin için daha çok sorumluluklar, çalışma, parasal kazançlarınızı nasıl kontrol edebileceğinizle ilgili önemli ölçüde bir zaman olarak geçecek. Hem iş hem e, hobi gelebilir. Yani hem e, zevk alacağınız durumlar hem de para kazanabileceğiniz durumları bir arada yürütmeye çalışın diyeceğim. E, bilhassa e, Temmuz ayı bu konuda sizin için önemli olacak. Ağustos ayı ise daha çok iş konularında artık e, neye hizmet edeceğinizi bilerek ilerleyeceğiniz bir zaman. Yine Ağustos herkesin tatil yaptığı bir ay iken e, bütün gezegenlerin sizin çalışma ortamı halinizde olması, bilhassa Merkür Başak, Mars Başak, Venüs Başak, bunların hepsi onuncu evinizde olacak. Onun için de çok fazla çalışacaksınız. E, patronla, otoriteyle ilgilenebilirsiniz. E, Pardon, şöyle şunu şöyle yapayım. Yeni başlayacağınız bir iş, yeni başlayacağınız bir süreç bir anda hızlanabilir. Bir anda level atlayabilirsiniz. Bir anda böyle bir e, yönetici perspektifine sürüklenebilirsiniz. Ya da hayatınızdaki bir anda bir hedef değişebilir. E, böyle bir enerjiyle karşılaşabilirsiniz. E, evlilik teklifleri bekleyenler, e, iş değişimleri bekleyenler, kendini toplumsal anlamda bir yerlere açmak ve göstermek isteyen kişiler, e, bunlar, yani siz bu yaylardan biriyseniz bu alanlarda kendinizi ön plana çıkartabileceğiniz çok güzel Eylül ve Ekim ayları sizi bekliyor diyeceğim. E, pardon, e, Ağustos ayı sizi bekliyor. Eylül ve Ekim aylarında da destekleneceksiniz. Arkadaşlık çevreniz, ilişkiler, e, grup aktiviteleri, grup arkadaşları, takım çalışmaları. Yani sanki siz tatilinizi biraz daha Eylül-Ekim ayında yapacaksınız gibi. Oralarda sanki sosyalleşeceksiniz gibi böyle sonbahar tatilleri hesaplayıp planlayabilirsiniz. Çünkü Ağustos'a kadar çok yoğun bir iş hacminiz, iş zamanınız var. Eylül-Ekim bu şekildeyken Kasım ve Aralık'ta ise tutulmalar geliyor. Kasım ayındaki tutulma e, ilk defa bir boğa burcunda, yani uzun süreden beri ilk e, boğa burcundaki bir tutulmayı yaşatacak bize on dokuz Kasım özellikle ay tutulması. E, bu tutulma sizin hayatınızda e, sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gereken bir zaman, çalışma ortamı halinizin değişebileceği bir zaman, e, evcil hayvan sahibi olabilirsiniz, e, sağlıksal problemleri yeniden düzenleyebilirsiniz. E, Çalışma ortamı, haneniz, sorumluluklarınız, sorumluluğunuzdaki insanlar, buralarla ilgili bir değişime yol açacak ve iki bin yirmi bir yılı da zaten daha çok bu alanların üzerinde ilerleyeceğiniz için Kasım bunun kapısını aralayacak. iki bin yirmi birin Kasım ayına dikkat edin diyorum. Burada bilhassa sağlığı koruduğunuz müddetçe diğerleri zaten çorap söküğü gibi pataküte gelecektir. Aralık ayı da dediğim gibi sizin daha evvelki o Mart ayı, şey de var, Mayıs ayı ve Aralık ayı. Bu üçü çok önemli. İş, girişim, cesaretlik, kendinizi ön plana çıkartmak. Çünkü Aralık ayındaki güneş tutulması direkt kendinizi yenilemek. Yani bambaşka bir insan çıkabilir kendi hayatınızdan. iki bin yirmi birin son ayları ilişki, sevdiğiniz hobileriniz, ilgi alanlarınız, bu alanlarla ilgili bir şeyleri ortaya çıkartmak, kendinizi silkelemek ve bambaşka alanlarda kendi perspektifinizi görmeye vesile olacak. Yani iki bin yirmi bir yılı sizi bu alanlarda çok destekliyor. Değişime karşı direnç göstermediğiniz müddetçe içinizden bambaşka bir insan çıkabilir. Ben bunları hiç hesaplamıyordum ama bu hesabımı bu alana doğru sürükledi ve bu alandan ben bir para sahibi oldum, mevki sahibi oldum. Aa, bir de ilişki geldi. Yani hiç düşünmediğim bir alanda, hiç düşünmediğim bir yerde bunlar yaşandı diyebilirsiniz şöyle. Hani bu videoda duracak ya zaten. Şöyle iki bin yirmi bir yılının son aylarında tekrar bir dönüp izlediğiniz zaman Ya vay anasını, evet böyle böyle bir şey, bir iki bin yirmi bir yılı çok ilginçmiş benim hayatımda, gerçekten kadersel bir zamanmış dediğiniz bir zamanı çıkartacak. İşte yani adaletle ilgili sıkıntılarınız varsa yine bu aylar, işte Mayıs ayı, Aralık ayı, Mart ayı, bunlar önemli, e, davalar, mahkemeler, süreçlerle ilgili kendinizi ifade ettiğiniz alanlarda, kendinizi ön plana çıkarttığınız alanlarda, yani iki bin yirmi bir yılı sizin için dolu dolu köpüklü köpüklü geliyor. E, bunu böyle köpüklü güzel bir kahveye çevirmek sizin elinizde ya da bunu bir cehenneme çevirmek de sizin elinizde. E, ben doğru seçimleri, doğru tercihleri yaparak ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Bu tercihlerinizle ilgili de Jüpiter'in asaletli olduğu tarihleri, o ayları denk alarak hayatınızda önemli kararları vermeye çalışın derim. Sizin gezegeniniz Jüpiter. Videonun başında asaletlerini anlattığım, gezegenleri tek tek incelediğim bir bölüm var. Orada Jüpiter'i daha fazla önemseyin kendi hayatınızda. İşte davalar, mahkemeler, iş girişimler, tatiller, süreçler, e, hak, hukuk, adalet sistemleri, işler, projeleriniz, bunları geliştirmek, ön plana çıkartmakla ilgili Jüpiter'in asaletli olduğu zamanları da değerlendirme altına alın diyeceğim sevgili yaylar. Artık sembolleriniz hazır. Taşlarınızı biliyorsunuz, renginizi biliyorsunuz. E, asaletli gezegeninizi biliyorsunuz. E daha ne olsun? Tabii ki bunların hepsi etkiler, genel etkiler. Bunlar için e, danışmanlık almanız, yani doktorunuza görünmeniz gerekiyor dediğimiz gibi bir astroloğunuza görünüp kendi haritanızın üzerinden de e, incelememiz gerekiyor. O zaman çok daha net şeylerden konuşuruz. Ama e, yani gelirsiniz, açarız, çizeriz bütün iki bin yirmi bir yılını net şanslı günlerinize çıkartırız. Fakat buradaki bütün etkilerle birlikte de iki bin yirmi bir yılına da e, donanımlı girdiğinizi düşünüyorum. iki bin yirmi yılında birlikteysek çok teşekkür ediyorum. iki bin yirmi bir yılında yeni karşılaştıysak da iki bin yirmi bir yılında yeniden buluşmak ümidiyle diyorum. Birlikte vakit geçirelim diyorum. Ben böyle güzel yerlerde yine yayınlar yapmaya, sizinle buluşmaya, bunları anlatmaya devam edeceğim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel bir yıl gelmesi dileğiyle. Hoşça kalın, sağ olun.